Yeni salıncak, yeni direksiyon kutusu, motor yeni, hortumlar yeni, fren balataları yeni, orta lastikler yeni, viraj uç lastikleri yeni, yeni de yeni. Şanzımanın arkasındaki kuyruk keçiyi değiştirdik. Maruti keçisini değiştirdik. Ondan sonra ne yaptık? Diferansiyelin arkadaki keçisini değiştirdik. Ondan sonra denge kolu, denge kolu, denge kolu, hortum. Yani maşallah, maşallah. Şimdi şafta arıza var. Şaftı da elden geçireceğiz. Bak şimdi. Maşallah. Para makinesi gibi sayıyor. İstavrozları da arızalı, istavrozları da değişti. Şaftı yaptıktan sonra ondan sonra bu arabanın fren havalarını alacağız. Ondan sonra rot balansçıya götüreceğiz. O şekilde arabayı bugün teslim edeceğiz inşallah. Kampanaları da boyadık. Ya ya bir görün dedik işte. Bu araç da çok şükür sağlığına kavuştu. Çok şükür Doğan L aracımızın işlemleri bitti. Şimdi rota yerine götüreceğim. Şimdi dışarıda bir tane aracımız var. Hava, hava da yağışlı. yüz otuz bir. Bunda yapılacaklar var. Müşteri yapacakları yazdı gitti. İnşallah buna başlayacağız. Bakalım neler yapılacakmış, bir gösterelim. Müşteri böyle bu şekilde kağıda yazmış. Kornası çalışmıyordu. Kornasını hallettik. Ne yapalım? Bu aracımızı da başlayalım. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.